Yaptığımın arkasındayım. Yanlış olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Kısaca kendini böyle savundu. Milletin milyonlarını telefona mektuba yatıran CHP Adana Milletvekili Elif Doğan Türkmen milletten özür dilemedi. Canlı yayında bana harcama yapma yetkisi verilmiş, yaparım dedi.
Ben hakkımı kullandım diyorum. O zaman milletvekili yasal hiçbir hakkımı kullanmasın.
Türkmen'in yaklaşımı bir gün CHP iktidara gelirse milletin kaynaklarını acaba nasıl kullanır sorusuna verilecek yanıtın fragmanı gibiydi.
Keşke zaten o sonsuz hakkı vermeselermiş. O yanlış.
Milyonlarca kişiye mektup yazdığını, onları gönderdiğini canlı yayında itiraf etti. Yaptığı harcamayı önemsizleştirmek için meclisin parası PTT'ye gitmiş, ne var bunda dedi.
Meclise demişim ki şu mektupları gönderelim. Meclis onu PTT'ye göndermiş. Meclisin cebinden çıkan para PTT'nin cebine girmiş. PTT kimin kurumu? Biz bu mektupları gönderdiğimizde bana hiç kimse bunlar bu kadar rakam olur demedi.
Ve CHP Genel Merkezi'nden gelen istifa telkini. Önce gerek yok dedi.
Ben bu ortamda istifa edilmesini gerektiğini asla düşünmüyorum.
Sanki genel merkezden bir istifa çağrısı gelmemiş gibi konuştu. Cümlelerinde genel merkezde istifa pazarlığı yapacakmış iması vardı.
Sayın Genel Başkanım ve parti yönetim kurulumun bu konuda alacağı karara ben elbette uyarım.
İstifa mı edeceksiniz?
Bakın elbette uyarım.
İstifa edeceksiniz.
Bunu ben Sayın Genel Başkanımla gideceğim, Ankara'da görüşeceğim. Gereği neyse yaparım.
Paniğe kapılan CHP Genel Merkezi Türkmen'i sonunda ikna edebildi. Elif Doğan Türkmen divan üyeliğinden istifa etti. Fakat CHP'nin milletvekili olmaya devam edecek. Çünkü sözü edilen istifa CHP'den ya da milletvekiliğinden değil. Sadece Meclis Başkanlık Divanı'ndan. Yani Türkmen sadece daha geniş bir oda, daha geniş bir ekip ve makamdan oldu. Milletse milyonlarca lirasını kaybetti bile.
Adana'nın Aladağ'ında, Adana'nın Tufanbeyli'sinde, Saimbeyli'sinde, Saimbeyli Adana'ya 3 saat uzaklıktadır. Oraya 3 saat uzaklıkta köylerimiz var. Bunların 1,5 aydır elektriği yok. Yani bunların internet kullanma şansı yok. Akıllı telefonları yok. Ben yaptığımın arkasındayım. Yanlış olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.